Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz en iyi ders çalışma programı nasıl yapılır? Evet, şu anda Louvre Müzesi'ndeyiz ve ortam biraz kalabalık. İnşallah sesim iyi geliyordur size. Müzeyi gezdim. Gerçekten olağanüstü bir müze ve çok büyük. Ama buraya kadar gelmişken burada da sizinle sohbet etmeden gitmeyeyim dedim. Ee, this way.
The Mona Lisa is that way.
Yeah, that way. Evet, biliyorsunuz her videomuzun bir yorum konusu oluyor. Bugünkü videomuzun yorum konusu arkadaşlar, nasıl bir ders çalışma programı yapıyorsunuz? Yani günlük olarak yapacaklarınızı planlıyorsunuz, haftalık mı yapıyorsunuz, aylık mı yapıyorsunuz veya yapmıyorsunuz, akışına öyle çalışıyor musunuz? Bunu yorumlarda sizden bekliyorum. Gelelim benim düşüncelerime, yani konumuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle ders çalışma programı biliyorsunuz kişisel bir olaydır. Yani biri için doğru olan bir şey sizin için yanlış olabilir. Sizin için doğru olan bir şey başkası için yanlış olabilir. Ben burada genel olarak öğrencilerimde gördüğüm genel bir tablodan bahsedeceğim. Yani ne yaparsanız sizi kötü etkiler, ne yaparsanız sizi olumlu etkiler. Aslında biraz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle genellikle öğrenciler haftalık olarak bir ders çalışma programı yapmaya meyilli oluyor. Yani ne yapıyorlar? İşte pazartesi şunları yapacağım, salı şunları yapacağım, çarşamba şunları yapacağım şeklinde bütün haftayı planlıyorlar. Eğer bunu düzenli olarak yapabiliyorsanız gerçekten mükemmel. Yani yaptığınız programa harfi harfiyen uyabiliyorsanız sizden iyisi yok. Ama benim gördüğüm kadarıyla bunu çok az öğrenci başarabiliyor. Ve genelde şöyle bir senaryo yaşanıyor. Öğrenci haftalık programı yapıyor, bir iki gün ona uymaya çalışıyor ve sonra bir kez tökezledi mi bütün program aksadığı için bir anda demoralize olabiliyor. Çünkü doğal olarak bu program haftalık olarak olduğu için siz bir gün aksattığınızda o günü yapmamış oluyorsunuz ve bütün hafta kaymış oluyor aslında. Ve bir anda yaptığınız haftalık programda anlamsız hale gelmiş oluyor. Tekrar ediyorum, eğer siz gerçekten bu programa harfiyen uyabiliyorsanız ve demoralize olmuyorsanız ortada da bir problem yok demektir. Ama sürekli olarak haftalık programlar yapıp sürekli olarak da buna uyamayıp demoralize oluyorsanız yaptığınız programda haliyle size faydadan çok zarar verir. O yüzden bence buna dikkat edin derim. Şu an nereye gittiğime dair en ufak bir fikrim yok. Ama böylelikle benimle birlikte siz de gezmiş oluyorsunuz. Bazen atlamalar olabilir. Bir anda kalabalık çok yoğun olunca konuşamıyorum. O yüzden de farklı bir yerden devam ediyor gibi gelebilir size video. O yüzden de şimdiden özür dilerim bunun için. Peki Kemal abi en verimli program nasıl olmalı diye soracak olursanız da size şunu tavsiye ederim arkadaşlar. Biz koçluk yaptığımız öğrencilerimize de bu şekilde bir program yapıyoruz. Haftalık olarak yine bir programınız olsun. Yani haftalık olarak hangi konuları hangi kaynaklardan bitireceğiniz belli olsun. Kendinize haftalık olarak ödevler verin. Ama bunu günlere ayırmanıza gerek yok. Onun yerine her gün yatmadan bir sonraki günün planını yapın. Yatmadan önce deyin ki mesela ben yarın Karekök'ten şu konuları bitireceğim. Böylelikle eğer yarın o konuları bitiremezseniz bile akşamında o konuları ertesi güne planlayabilirsiniz. Ve halen haftalık ödevlerinizi bitirme şansınız da olduğu için aslında sizi çok da demoralize etmez. Ve ciddi anlamda sizin için çok verimli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum, bu kişiden kişiye değişir. Yani siz eğer haftalık programdan, aylık programdan verim alıyorsanız, böyle günlere bölmek sizi ekstra motive ediyorsa ve hiçbir şekilde demoralize olmuyorsanız o zaman ortada bir sıkıntı yok demektir. Onun dışında bir de program yaparken en çok şu yanlış yapılıyor. Böyle sizi uğraştıracağını düşündüğünüz konuları sonra yapmaya çalışıyorsunuz. Atıyorum A Y T fiziğiniz çok iyi olmuyor.
Veya işte türevden korkuyorsunuz vesaire. Gidiyorsunuz önce bunlara çalışmak yerine zaten bildiğiniz ve sizin güvenli alanınızda olan konulara çalışmayı tercih ediyorsunuz. Yani yine bir program yapıyorsunuz ama kendinizi kandırıp daha çok eksik olmadığınız konulara çalışmış oluyorsunuz. O yüzden lütfen bu haftalık ödevlerinizi kendinize verirken böyle yapmamaya çalışın arkadaşlar. Çünkü böyle yaptığınız takdirde kendinizi hiç geliştiremezsiniz ve olduğunuz yerde saymaya devam edersiniz. Son olarak da arkadaşlar lütfen her hafta kendinizi biraz daha zorlamaya çalışın. Bunu neden söylüyorum arkadaşlar? Çünkü bazen çevremizdeki birisinden duyup işte şu kadar saat çalıştığını duyuyoruz. Aa ben zaten ondan daha fazla çalışıyorum, bu bana yeter gibi düşüncelere kapılabiliyoruz. Çünkü öğrencilerim de soruyor bana, Kemal abi bu kadar çalışmam yeter mi vesaire şeklinde. Kendinize hiçbir zaman bu kadar çalışmam yeter mi diye sormayın bence. Kendinizi yıpratmadan çalışabileceğiniz kadar çalışın ve her hafta üstüne koymaya devam edin. Bir yerden sonra zaten o maksimum çalışma şeyinize ulaşacaksınız ve ondan sonra da bunu bir rutin haline getireceksiniz. O zaman zaten siz kendiniz anlayacaksınız aslında yeteri kadar çalıştığınızı. Tekrar ediyorum, kendinizi yıpratmadan sonra gidip de her hafta arttıracağım diye on beş on altı saat çalışmaya çalışmayın tabii ki. Ama bence siz benim ne demek istediğimi anladınız. Evet, size de böyle bir <laughs> Louvre Müzesi turu yaptırmış olduk. Güzel oldu bence. Yani ben iyi bir video çektiğimi düşünüyorum şu anda. Bakalım editlerken nasıl düşüneceğim. Bazen zorlandığım anlar oldu çünkü herkes kamerayı görünce bana bakıyor. Onlar bana <laughs> bakınca da ben de istemsiz onlara bakıyorum. Ve baştan almam gerekiyor haliyle. Neyse, bu kadar çabaya artık bir yorum konumuza yorum yazarsınız ve videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Yorum konumuzu tekrardan hatırlatıyorum. Siz nasıl bir programla çalışıyorsunuz? Günlük mü, haftalık mı, aylık mı ya da programsız mı? Bunu belirtip belki de sizin için nasıl bir verim aldığınızı da yazabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.